Herkese merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balaban Göleti'ne geldik. Burası İzmir Menderes'te çok güzel bir gölet. Doğası harika. Zaten drone görüntüleri vesaire size her şeyi güzelce anlatmayı planlıyorum bugün. 6-7 kişiyiz. Gece 0 dereceleri buluyor çünkü Ocak ayında olduğumuz için. Ama işte uyku tulumumuz falan her şeyimiz var. Size şimdiden iyi seyirler. Bu arada buraya arabayla gelinebiliyor. Yani otobüsle de bir yere kadar gelebiliyorsunuz ama sonra yürümeniz gerekiyor. Neyse, biz bugün yanımızda kano aldık. 3 kişilik bir kanomuz var. Önceki videolardan görmüşsünüzdür. Göle kano ile açılmayı planlıyoruz. Oh, hatta çantam yırtılıyor galiba. Arabayla geldik diye doldurdum bütün çantayı. Şu an rahat bir 20 kilo. Böyle asla yürünmez. Evet, bugün yanımda Bengü, Berkay, Alper ve Alperen var. Hiçbiri kameraya bakmıyor. Utanıyorsunuz mu siz?
Çok.
Evet, Berkay'la çadır yerimiz burası. Evet, çadırlarımız dalgalanıyor. Ben böyle tamamen kuruldum. Şişme matım biraz tozlandı az önce. Şişme matım. Yastığımı unutmuşum, o yüzden şöyle şeyleri yastık yapacağım. Çantamda da işte kafa feneri, bere, sıcak su torbası, ateş kutusu, içlik gibi şeyler aldım bugün. Bir de yemek malzemeleri falan var. Onlar şu an arabada. Akşama ziyafet çekiyoruz arkadaşlar. <laughs> Sabah kampta uyanma simülasyonu yapıyorum şu an. Sabah arkadaşlar ormanda uyandığınızda burada şöyle kafanızı kaldırıyorsunuz. Şöyle bakıyorsunuz karşı. Şöyle bir manzara karşılıyor. Çok iyi değil mi abi? Bak şuraya bak, şu güzelliğe. Bir de burayı drone'la göstereceğim. Şu yeşiller suya vurduğu için bu su da yeşil gibi gözüküyor. Olayı o yani. Hepimiz aşağıda çadır kuracağız. Burası takılma alanımız. Şöyle geniş bir alan var. Şimdi şu ateş çukurunu biraz yükseltelim taşları. Çünkü sıçrayabilir. Bugün rüzgar var biraz. Ya yakın zamanda yağmur yağdı. O yüzden odun bulabilir miyiz çok emin değilim. Yani kuru odun. Şöyle bir sürü odun topladık. Zaten her yer odun kaynıyor burada. Nedense burada ama şu diğer taraflarda yok.
Buraya hamak kurmasak olmazdı. Hamak kurarken hazır size bir düğüm göstereyim. Hamak nasıl kurulur? Şimdi ağacın sağından geçirdim. Şöyle. Sonra ipi diğer ipin altından geçirdim. Sonra iki kere şu ortadan yukarıdan geçiriyorum. Bir. Bir daha geçireceğim. İki. En son şunu alttan getirip sonra şu ortadaki delikten geçiriyorum. Sonra sıkıyorum şöyle. Bu sayede şöyle yaparak hamağı gerdirebiliyorsunuz bak. Şu an saldım. Böyle gerdirdim. Buna tarp düğümü diyorlar. Tarp falan kurarken çok faydalı oluyor bu. Yani bu da benim çadırın 3 kişiliği. Gerçekten oba çadırı gibi ya. Çok büyük değil mi Berkay?
Müthiş bence bu şey.
Evet, bu ateş kiti de olmazsa biraz zor yanar gerçekten. Bayağı kurtarıcı oldu bizim için. Evet arkadaşlar, şu an 5-5, 4-4, 6-6 atamazsan İskender kazanıyor Alperen.
Hadi bakalım.
Aaaa!
Yes be! Sökük var galiba taşın altında.
Sen uzatman lazım.
Ayda. <laughs>
<laughs> Oo, şuralardan elf gözlerim şu yatmış kütüğü kesti. Bu çok kalın. <laughs> Çok yaşa. Evet, size biraz sedye taktiğini göstereyim. Böyle ormana ağaç toplamaya çıktınız. İki tane uzun böyle odun buluyorsunuz abi. Yan yana koyuyorsunuz. Ortası boş. Sonra üstüne böyle yan yan sedye misali dolduruyorsun odunu. Sonra arkadan bir kişi, önden bir kişi hasta taşır gibi odunları taşıyorsun. Şimdi buradan indireceğiz aşağı. Arkadaşlar 3 gün yetecek odun topladık ya. Ve terledim bu soğukta.
Ben de terledim. Vallahi iyiydi ya.
Ve havanın güzelliği.
Elimizi yıkayak şurada.
Abi göl çarşaf gibi oldu. Berkay ne yaptın ya?
Ha?
Reflektör yapmaya çalışıyorsun galiba.
Yok yok, odunlar kurusun diye.
Ama güzel yani. Böyle biraz daha dik olsa ateş yansır böyle.
Değil mi? Reflektör gibi.
Soframız şöyle kuruldu. Burada makarna suyumuz var. Şimdi burada da ızgarada köfte yapacağız.
Arkadaşlar burada duman altı oldu.
Ocak başı oldu burası.
<laughs> Ocak başı.
Yanımızda bir rakımız eksik.
Meyve suyu galiba. YouTube'a gidecek ya.
Aa, doğru, pardon.
<laughs>
Meyve suyu. Süt. Sütümüz eksik.
Selamünaleyküm.
Selam.
Şimdi tam mangalcı dayı hareketi yapıyorum.
Çok.
Ekmenle ye. <laughs> Şöyle.
Ekmeğinden al sana.
Evet, ateş yakma işini kızlara bıraktık. Bakalım yakabilecekler mi?
Bu konuda iddialıyız. Yarışmacı arkadaşlarım başarılı.
Cidden yakabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Evet.
Bengü? <laughs> Anladık. Tamam, izliyoruz.
1 hour later.
Arkadaşlar ne oldu? Bu ne?
Oldu. Ateş.
Yanmıyor.
Bir 15 dakika oldu herhalde.
Abartma be.
Valla.
Yok canım, bir 10 dakikası falan var yani.
Şimdi yakabiliyor musunuz? Ne oldu? Biz mi yakalım? Ha?
Siz yakın aynen. Sizi görelim.
Aynen.
Bizi mi görelim? Tamam hadi ben.
Aynen, bakalım sizinki kaç dakika sürecek.
Bu sefer ben yakacağım. Kimse ellemeyecek.
2 seconds later.
Evet, sonuç.
Teşekkür ederiz Arda.
<laughs> Rica ederim.
Ateşi ben yaktım.
<laughs>
Onu atarsın bana.
Alperen ayakkabı yok olmuş kardeşim.
Gitti lan ayakkabı.
<laughs> Abi.
Bir de bir tanesi değil ha, ikisi birden gitmiş.
İkisi birden ya.
<laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi size karşımda gördüğüm görüntüyü fotoğraf olarak göstereceğim. Gerçekten inanılmaz. Berkay, günaydın. Yani dün topladığımız odunlar çok az kaldı ve ıslandılar. Gece yağmur yağmış abi çok. Ben sadece çiseledi falan sanıyorum. Gel gel yaptım. <laughs> Adam karşı taraftan buraya geliyor ya. <laughs> Harbiden köpek buraya geliyor. <laughs> Çok tatlısın ya. Özür dilerim seni oradan çağırdım ama geleceğini bilmiyordum. Ama verecek yemeğim de yok.
Valla çok ıslanmışsın sen. Yo yo, bu yenecek bir şey değil. Bende yok gerçekten. Özür dilerim. <laughs> Gel seni arkadaşlarla tanıştırayım. Gel.
Merhaba. İyi. Sucuk da verin.
<laughs> Ne oldu, vicdan mı yaptın?
Kıyamam.
Üf üf üf, bu ne ya?
Şu fazlalık kanki.
Babaanne? Arkadaşlar şimdi waffle yapacağım ama bunun videosunu Reels çekmem lazım Instagram'a. Size sonucu göstereceğim. Evet arkadaşlar. <laughs> Waffle yaptım. Bence nasıl gözüküyor? Bir pudra şekeri falan, bir süslemesi eksik ama.
Çok güzel. Hindistan cevizi olabilirmiş belki üstüne.
Evet. Evet, Hindistan cevizi vesaire iyi olurdu. İlk siz yiyin. Buyurun. Ama bir yorumlarınızı bekliyorum şu an. Evet arkadaşlar.
Bir şey söylemeyeceğim, sadece göstereceğim.
Güzel mi gerçekten ya?
Çok güzel.
Oh my god. Bence var dünyanın en iyisi. Hiç para vermeye gerek yok bir waffle'a. 100 lira. Elveda. Biz bir takla atıp geleceğiz. Evet, kanoyla bayağı bir açıldık. Ve arkadaşlar şuraya bakar mısın? Piknik alanı. İnciraltı kent ormanı gibi olmuş. Ya şöyle de bir kamp alanı var ama dediğim gibi şuradan arabalar geliyor. Hatta dolmuş mu getirmişsiniz? Ne yapmışsınız ya? Çok kalabalık.
Adamlar işi büyütmüşler ya. Bence bizim kurduğumuz taraf daha sakin. Daha güzel.
Kesinlikle.
Sağ tarafa.
Tamam, ben öyle yapıyordum zaten. Siz
Ha, tamam.
Heh.
de alışın gavur ya.
Evet, Balaban Göleti kampımız bu kadardı. Bizim için çok keyifliydi. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. Abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için de zili açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Başka bir yerde tabii ki. Adios.